Merhabalar, ben Bilim Yaşam Okullarından Meriç Azra Akın.
Ben de Yılmaz Yiğit Ersivri.
Ülkemizde Mart ayının son pazartesiyle başlayan haftası Kütüphane Haftası olarak kutlanmakta. Ee, bu nedenle bugün Beylikdüzü Atatürk Kültür Merkezi'ndeyiz. Yanımızda kütüphane şefi Sayın Hilal Çuhadar bulunmakta. Ee, öncelikle bizi burada ağırladığınız için teşekkür ederiz.
Rica ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, sorularımıza geçmeden önce biz sizi biraz daha tanımak istiyoruz. Kendinizle ilgili bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki. Ee, ben Beylikdüzü Belediyesi kütüphanelerinde kütüphane şefi olarak çalışıyorum. Ee, yaklaşık bu meslekte yirmi dokuzuncu yılımın içerisindeyim. Aslında kütüphanelerle tanışmam üç yaşında olmuştu. Annemin kütüphaneci olması sebebiyle ben de kütüphanelerde büyüyen bir çocukken he, kariyer hedefimi de kütüphanecilik üzerine, e, yapmayı düşündüm. Ve, e, meslekte yirmi dokuzuncu yılımı tamamladım. E, Beylikdüzü'nde, e, on beş, hatta yeni kütüphanelerle on yedi kütüphanenin kuruluşunu, o projelerin, e, sürdürülüşünü devam ettiriyoruz, çalışıyoruz. E, kitapları, kitap okuyanları, kütüphaneleri çok seviyorum. E, o yüzden de mutluyum böyle bir mesleği seçtiğim için.
Ee, kütüphane haftasında olduğumuz için size birkaç soru hazırladık. Ee, ilkiyle başlamak istiyorum ben. Ee, bilgi çağındayız. Bilgiye daha kolay ulaşılabilen bir dönemdeyiz. Ee, kütüphanelerin bundan kaybı var mı sizce? Ee, yoksa kütüphaneler kendilerini yenilediler mi?
Evet, aslında, e, internetin, e, ortaya çıkmasıyla, e, kütüphane, basılı kaynakların as-, önemini yitirdiği gibi bir algı var toplumda. Aslında basılısı olmayan hiçbir şeyin, e, sanal ortamda, dijital ortamda olmadığını bir kere kabul etmemiz gerekiyor. E, aslında tam da bu sürede daha fazla önem kazanıyor. Bunun sebebi, e, dijital mecralardaki doğru bilgiye, e, çok fazla ulaşamıyoruz. Hangisinin doğru bilgi olduğu hakkında bir fikrimiz yok. E, o yüzden bilimsel dayanağı olan kitaplardan bilgi edinmek, o kitapların da özel olarak seçildiği kütüphanelerin raflarından ulaşacağımızı bilmek önemli. E, bu sürede daha çok interneti kullanalım, internetten bilgi edinelim gibi bir algı var. Ama sözlük bilgisine ya da e, güncel bilgiye, belki haberlere ulaşabiliyoruz. Ama yine, e, araştırma, bize bilimsel dayanağı olan kitabı yine kütüphaneler veriyor. Dönüp dolaşıp yine de doğru bilgiye erişmek için kütüphaneleri kullanıyoruz.
Siz yıllardır kütüphanecilikle ilgilenen bir kişi olarak geçmiş ve bugünün kütüphane kullanımı arasındaki farklardan biraz bize bahsedebilir misiniz?
Tabii aslında tam da geçiş sürecinde ben kütüphanelerde çalıştım. Eskiden bilgisayarların olmadığı, kart katalogların olduğu, kütüphanelere kart Ödünç vermeyi yaptığımız bir dönemden şimdi artık otomasyon programlarından radyo frekanslı kimlik tanımlama çiplerinin olduğu dijital kütüphanelere yöneldik. Eskiden sadece büyük basılı ciltli kitaplar varken artık elektronik kitaplar, sesli kitaplara dönüştü kütüphane koleksiyonları. Görsel materyaller çok fazla oldu. C D'ler, D V D'ler, önceden disketler vardı sizin hiç bilmediğiniz. Şimdi artık D V D'ler, internet ortamlı, web tabanlı programlarla, veri tabanlarıyla bilgiye erişim daha da genişledi. Aslında bu bir avantaj. Teknolojinin gelişmesiyle doğru bilgiye erişmek, onları arşivlemek daha da önem kazandı. Önemli olan bizim burada eleştirel düşünmemiz, doğru kitabı seçmemiz, hatta aynı konuda yazılmış farklı görüşlerde yazılan bilgileri analiz edip kendi fikrimizi ortaya koymamız. Aslında en önemli şey bu. Bunu yaparken de hem elektronik kaynaklardan, hem basılı kaynaklardan, hem görsel kaynaklardan, hem de yaşayan röportaj gibi, sizin burada yaptığınız gibi yaşayan, e, olaylardan ve kişilerden bilgi alarak kendi fikrinizi ortaya koymanız. En önemli şey bu. Bilgi okuryazarlığı oluyor bunun genel olarak tanımı aslında.
Sizce gençler kütüphanelere neden gelmeli?
Gençler neden gelmeli kütüphaneye? Öncelikle, e, araştırmayı, merak etmeyi, e, ilk ya-, yaşadığımız yıllarda, yani hatırlarsınız emeklerken bile çekmecelerin içini merak ederdik. E, konuşurken, e, büyükleri dinlerdik, e, fo-, televizyon izlerdik, resimli kitaplara bakardık. Aslında o da bir okuma türü. Resmi de, fotoğrafı da. E, çevremizdeki büyüklerin davranışını da daha bebekken izlemeye, öğrenmeye ve taklit etmeye başlıyoruz. Eğer ki, e, yaşadığınız toplumun, özellikle bilgi çağında yaşıyoruz. Bilgi çağında, e, özellikle ülkelerin artık bilgiyle savaştığı bir topluma evrildik. Bilgiler, beyinler, e, eğitimleriyle artık ürettikleriyle, keşfettikleriyle ülkeler birbirleriyle yarışır haldeler. Eğer gençler güçlü bir ülkede kendi ayaklarının üzerinde duran, üretebilen, e, başka bir ülkeye ihtiyacı duymadan, e, bir ülkede yaşayan bir vatandaş olmak istiyorlarsa öncelikle kendilerini geliştirecekler. Yurt dışından edinilen bilgiler, geçmiş tarihi bilgiler, e, bilimsel gelişmelerle ilgili tüm bilgileri bir kere kütüphaneden, kütüphanelerden ya da bilgi merkezlerinden edinebilirler. Bu sadece basılı kaynak elbette olmayabilir. Çünkü artık dijital kitap okuyabiliyorsunuz. E, Tabletlerden, telefonlardan, e, kitap ödünç alıp okuyabiliyorsunuz. Kütüphanelere özellikle ben şunu tercih ediyorum: alışkanlık kazanmak. Sizin gibi okuyan, e, akranlarınızla fikir alışverişinde bulunabilmek, sosyalleşebilmek, e, okuduklarınızı tartışabilme imkanlarını bulabileceğiniz bir yer. Telefonunuzda ya da tabletinizde elektronik bir kitap okuduğunuzda sadece kendi kendinizle baş başasınız. Ama burada kütüphaneye geldiğinizde sizin gibi okuyan pek çok kişiyle farklı fikirler arasında tartışabilir, zenginliklerinizi daha çok keşfedebilirsiniz. Aslında özet olarak hayatı keşfetmek için kütüphanelere gelmeniz gerekir. Kendinizi geliştirmek, bakış açınızı değiştirmek, daha geliştirmek, kelime hazinenizi geliştirmek özellikle bu çok önemli. Ee, görüş, hayat görüşünüzü, bakışınızı, geleceğe olan planlarınızı doğru planlamak için kütüphaneleri mutlaka kullanmalısınız. Bu bir kültür çünkü. Bu bir okuma kültürü ve gerçekten, e, toplumun, bilgi toplumu olmanın en önemli, e, unsuru okuyan bireylerin bir an önce artması bence.
Teşekkür ederiz. Kütüphane haftasında neler yapıyorsunuz? Biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii, e, şu anda biliyorsunuz pandemi dolayısıyla bazı etkinliklerimizi birebir yapmak, toplu, e, faaliyetlerde bulunmak toplum sağlığı açısından çok riskli. E, kütüphane haftalarında genelde, e, en çok okuyan üyelere özellikle ödül törenleri gerçekleştirilir. Kitap okumanın, kütüphanelerin, bilgi merkezlerinin önemi, e, ile ilgili seminerler, söyleşi ya da paneller düzenlenir. Biz bu evrede pandemi sebebiyle bunları gerçekleştiremedik. Özellikle toplu okuma etkinlikleri çok eğlenceli geçiyor. Yaşam Vadisi'nde çok güzel, e, okuma etkinlikleri gerçekleştirdik. Miniklere, minik kitap severlere çok güzel, e, masal saatleri gerçekleştirdik. E, bu süre zarfında, e, pandemi olduğu için şöyle bir, e, şey yaptık. Artık dijital mecralarda kutlamayı, e, düşünüyoruz bu sene. E, özellikle yazar ve sosyolog, e, Handan Belivermiş hocamız gelecek. Kendisi hem çocuk kitapları yazarı hem de bir sosyolog. E, çocuklar ve ebeveynler için okuma kültürü üzerine ve bunda da kütüphanelerin rolünün ne olduğuyla ilgili bir seminerimiz olacak. E, hashtag kampanyamız olacak. Sizin de katılmanızı çok isteriz. E, Beylikdüzü, e, Belediyesi sayfasından duyurusu yapılacak kütüphane haftasında. Evinizde, belki sitenizin bahçesinde, belki okulun kütüphanesinde ya da sınıfta kitaplarla çekilmiş fotoğraflarınızı ya da videolarınızı sosyal medya hesabınızdan paylaşmanızı, bizi de etiketlemenizi çok isteriz.
Böyle bir farkındalık yaratırız diye düşünüyoruz. Çünkü Beylikdüzü Belediyesi'nin okurlarının, e, daha da tanıtılmasını istiyoruz bu haftada. E, bir de, e, kütüphane belgeseli çekeceğiz.
Geçmişte kütüphanelerden kitaba ulaşmak biraz zaman almaktaydı. Şimdi kitapların temini zaman alıyor mu ve e, siz burada hangi sistemi kullanıyorsunuz?
Şimdi dediğim gibi dijital artık, e, dijitalleştiği için kütüphanelerimizde de artık, e, otomasyon programları üzerinden sistem yürüyor. Satın alma ya da bağış yoluyla kitapları ediniyoruz. Kitapların, e, otomasyon sistemi üzerinden kataloglamasını gerçekleştiriyoruz. Bu sistemde tıpkı t-, kimlik numaraları, kimliklerimizdeki bilgiler gibi kitapların da birer kimlikleri oluyor ve numaraları oluyor. E, baş, üzerlerine koyduğumuz sınıflama etiketleriyle kitapları raflara diziyoruz. E, onlu sınıflama sistemi var. E, bu sistem üzerinde kitabın konu başlığına göre raflarda yer alıyor. Temin konusunda çok sıkıntı yaşamıyoruz. Özellikle Beylikdüzü Belediyesi kütüphanelerine güncel koleksiyonlar edindirmeyi çok, e, arzu ediyoruz ve bunu başarıyoruz da. Yeni kitapların, e, yeni son çıkan kitapların, okuyucuların talep ettiği doğrultuda türdeki kitapların temin edilmesini sağlıyoruz. Satın alma ya da bağış yoluyla ediniliyor. E, ve internet üzerinden de erişebiliyorlar kütüphanemize. Hangi kitabın rafta olup olmadığını, ödünç alındıysa ne zaman geri döneceği hakkında bilgiye sahip oluyor kütüphane üyesi.
Beylikdüzü Atatürk Kültür Merkezi Kütüphanesi ne zaman hizmete açılmıştır?
Ee, Yaşar Kemal Kütüphanesi Atatürk Kültür Merkezi'nde ilk iki bin on iki yılında başladı. Ama Yaşar Kemal Kütüphanesi iki bin on sekiz Mayıs ayında çok daha büyük bir alanda, çok daha farklı büyük bir, e, kitap sayısıyla yeniden hizmete açıldı. E, yaklaşık iki seneyi geçti. E, çok güzel bir okuyucu kitlesiyle, iyi bir kullanıcı sayısıyla günde bin kişi kadar e, geliyor ve beş yüz adet günde kitap ödünç veriyoruz Yaşar Kemal'de. E, okuyucular tarafından talep edilen, e, bir cazibe merkezi haline geldi.
Peki bu kütüphane hangi günler ve saatler arasında açık oluyor?
Yaşar Kemal Kütüphanesi haftanın yedi günü açık. E, sabah sekiz, sekiz buçukta açıyoruz. yirmi dörde kadar, gece on ikiye kadar açık oluyor. Yalnız pandemi sürecinde, e, toplum sağlığını düşünerek yayınlanan genelgeler gereği sadece pazar günü kapalı, diğer günler açık. dokuzla on dokuz otuz arası hizmet veriyor.
Kütüphaneden yararlanmak için üye olmak gerekli midir? Kimler üye olabilir?
Kütüphaneden herkes, e, kütüphaneden faydalanmak isteyen herkes kütüphanemize üye olabilir. Bunun için herhangi bir ücret ödemesine gerek yok. Sadece gelip üye formunu doldurur, kütüphane kartını alır ve daha sonrasında her seferinde üçer adet olmak üzere on beşer günlüğüne kitap alma hakkı kazanır. Ee, eğer gecikirse kitapları uzatma talep etme hakkı var. Bunun için de kütüphaneye gelmeden kütüphane otomasyon programı üzerinden web sayfasından uzatmasını gerçekleştirebiliyor.
Peki üyelik için gereken belgeler neler?
E, nüfus cüzdanı ve bir adet vesikalık fotoğrafla gelmesini, e, tavsiye ediyoruz biz. Ama nüfus cüzdanını getirdikten sonra fotoğrafı yanında olmasa da biz fotoğrafını çekebiliyoruz okuyucunun. Bir de üye formu dolduruyor ve imzalıyor. Onun dışında başka bir belge istemiyoruz.
E, bu sorunun cevabını verdiniz ama şöyle soralım. E, kütüphaneden alabileceği, ödünç alabileceğimiz kitap sayısının bir sınırı var mı?
Hı hı. Ee, şöyle, kütüphanedeki koleksiyon sınırlı. Malum nüfusumuz da epey kalabalık ilçede. E, o yüzden biraz sınır koymak zorunda kaldık. E, kütüphanede on beş günlüğüne üç adet kitap alabiliyor okuyucu. E, tekrar uzatma hakkına sahip olduğunda bir on beş gün daha ek süre verebiliyoruz. Ama bu bazen öğretmenlerimiz olabiliyor, çok araştırmacılar oluyor, özel izinde yapılabiliyor. Okul kütüphanelerinde normalde iki kitaptır ve yedi gündür. Ama Yaşar Kemal'de on beş günlüğüne üç kitap sınırı, e, koyduk maalesef.
Sizce günümüzde kütüphaneciliğin gelişmesi için neler yapılabilir?
E, kütüphaneciliğin gelişmesi için, e, aslında çok fazla, e, projeler var. Bir kütüphanecilik, e, bölümünden, e, hocalarımız bu konuda ciddi çalışmalar yürütüyorlar. Bilgi belge yönetimi bölümündeki, e, hocalarımız kütüphanecilik ve Türk kütüphaneciliğinin gelişmesi adına oldukça, e, hızlı, dinamik çalışmalar yürütüyorlar işbirlikleri içerisinde. E, ben bir kütüphaneci olarak özellikle, e, kütüphaneciliğin, e, daha yaygınlaştırılması için, e, kütüphanelerin sayısının artmasını, e, bu kütüphanelerdeki kitapların belirlenirken, e, çok dikkatli seçimler yapılmasını, özellikle burada edebiyat öğretmenlerimiz çok önemli faktörler, e, sınıf öğretmenlerimiz, pedagoglarımız çok önemli. Öğrencilerimizin seçici olması gerekiyor. Her kitabı, e, okuduklarında bununla ilgili fikirlerinin olması lazım. E, kütüphanecilere bu konuda talep etmeleri gerekiyor. Biz bu kitabı okumak istiyoruz ya da bu konuyla ilgili araştırma yaptık ama kütüphanede Çok az kaynak bulabildik. Bunları söylerseniz eğer bizler de koleksiyonu geliştirirken okuyucularımızın talep ettiği ve ihtiyaç duyduğu konulara yöneliriz. Böylelikle kütüphanedeki koleksiyon yapısı sizler sayesinde daha da gelişmiş olur. Etkinliklerimizin daha fazla artması için Beylikdüzü Belediyesi, özellikle e, Sayın Başkanımız bu noktada bize sonsuza kadar yardımcı olan, e, devamlı yanımızda olan e, birisi. E, yaptığımız etkinliklerde, kütüphane kullanıcılarıyla kulüp çalışmalarında e, bu konuda kurumsal desteği de alıyoruz kendisinden. E, kütüphanelerin hizmet verdikleri bünyede bulunan kurumun e, amirlerinin de kütüphaneyi sahiplenmesi çok önemli. Biz çok şanslıyız bu konuda. E, özellikle kurum idarecilerinin kütüphane ve kütüphanecilere önem vermesi başlı başına önemli bir unsur bence.
Bize verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Herkesin kütüphane haftasını kutluyorum.
Biz Bilim Yaşam Okulları öğrencileri olarak Beylikdüzü Atatürk Kültür Merkezi Kütüphanesi'nde kütüphane şefi Hilal Çuhadar ile bir söyleşi gerçekleştirdik. Kütüphane haftamız kutlu olsun.